Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk yanımdakileri göstermek istiyorum. <laughs> tamam tamam yeter.
Ne haber?
Evet. Burada Esin.
Ne haber?
Burada Alper var.
Ne haber?
Burada da Sinem var.
Ne haber?
Alper!
Ne haber? Ne haber? Pardon vurdum sana özür dilerim.
Ben er, kız değilim erkek. Alper sus. Evet arkadaşlar şimdi buradan gördüğünüz üzere buradan atlayacağız arkadaşlar.
Atlayacağız mı?
Atlayacağız işte. Arkadaşlar göstereyim size.
Alperen sus bak
Çıkın lan.
Durun kanka
döverim seni.
Kanka çık oradan ölürsün.
dur. Devam et çıktı bir insan.
Kanka ölürsün çık oradan.
Atayım mı seni?
Kanka çık oradan öldüreceksin.
Aa.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Tamam at. Attım.
Bakın mesela <laughs> bunun gibi.
Telefona değmeyin. Atladı Esin gibi.
Arkadaşlar hep birbirimizi Şimdi
Şimdi Esin dur birbirimizi iteceğiz.
Alperen'e içecek ilk olarak Ravza.
Ay kanka.
Tamam ben Ravza'yı şey az atacağım. Sonra ben atacağım. Evet attık arkadaşlar Ravza. Ayakta duracağım şimdi.
Dur kanka seni ben atacağım.
At
Yürü lan.
Arkadaşlar yu- kanala abone olmayı unutmayın.
Evet kanala abone abone abone.
Unutmayın. Kanka.
Kanka gel.
Kanka bunu hiçbir yerde yayınlamıyorsun.
Abone. Kanka ama iyi davranınca o da bana iyi davranıyor.
Esin gel kanka.
Çek. Gel. Gel ben seni yakalarım kanka.
Kanka. Hayır.
Gel buraya.
Üç.
Beni kim edecek?
Gel buraya.
Ben.
Dur ben atlayacağım.
Üç, iki.
Atla. Arkadaşlar yuvarlanarak atlayacağım.
Böyle yani.
Alper.
Oo ne oluyor ne oluyor?
Alper it beni.
Sessiz Ravza çok sallıyorsun. Çok ses geliyor.
Tamam pardon.
Tamam.
Allah Allah.
Kanka it beni.
Öyle.
Kanka beni it.
Kanka bunu hiçbir yerde yayınlamıyorsun.
Ben de seni iteceğim.
Düzgün it.
İteceğim.
Ravza bir daha gelip
İt.
Götür.
Ravza bir daha gelip gelme.
Kötü. Tamam.
Sallama.
Kendisi sallanıyor. Ben ne yapayım? Kanka üstüme atlamasaydın
Arkadaşlar bu arada Kanka
Kanka ablam biraz deli mi?
ne
Alperen attı.
Ülkü nerede?
Bilmiyorum.
İçeride o şey izlemek
İçeride haymatör izliyor.
Niye oynatmıyorsun onu?
istedi. Yok o istedi biz oynatıyoruz.
Haymatör istiyor.
Evet.
O gitti.
Gel kanka.
Kanka Rana ablam da ülke hasta.
Kanka baştan başla. Bak.
Hayır ya.
Hayır.
Kanka itmece değil.
Ama kanka öpücük yollarım.
Ben seni kanka kucağıma alayım fırlatayım mı yere?
Oldu kanka.
Aa, Cidden yaparım.
Demin üstüme atladın zaten. Durun. Ya bir basmayın şunun üstüne.
Pompala bas.
Ben basmıyorum.
Seni iteceğim gel buraya.
Gelin. Hayır.
Ben seni için.
Kanka.
Aa, dur dur Esin öyle itme.
Arkadaşlar.
Bakın bu çok sallanıyor.
İt hadi.
Sessiz.
İt. İt.
İt.
İçin.
Gel kanka. İkimiz atlayacağız.
Ben. Ben ben gidiyorum.
Dur kanka bekle. Alperen.
Ben gidiyorum.
Üç, iki, bir. Ya kanka.
Pardon. Neyse.
Seni öldürür alkış. Alperen bağırma demiş.
Kanka bunu bir yerde paylaşma.
Kanka YouTube'da paylaşacak.
Kokuları da burada.
Hayır.
Niye?
Paylaşacak kanka.
Ya iğrenç gözükür kanka olmaz.
Dur.
Yorumları kapat o zaman.
Tamam kanka. Kanka yorumlar zaten kapalı oldu.
Yok kanka açık.
Bam
Kanka kapat o zaman.
Çünkü Beni kim fırlattı?
Ben.
Ben küstüm. Ben burada gariban gibi yapmıştım.
İteceğim seni. Sen beni
Sıra ben de ben seni iteceğim.
Tamam hadi iç bakalım hele.
Arkadaşlar sallamayın çok.
Bilir miyim?
O Alperen yanında değilsin. Çak. Lan ölümden dön.
Gerizekalı.
Kanka. Ay.
Ne oldu lan çöp
Çekil.
Üstüme Alper.
yarattı? Alperen bağırma ablacığım.
Geçin. Alpen çekil. Alpen çekil.
Tam çıkıyorum bir dakika.
Kanka dur itme.
Tamam itmeyeceğim demiş.
Kanka hiçbir yerde paylaşma.
Çekil. Tamam kanka. Tamam.
Esin.
Üç.
Ya baştan bir video çekelim kanka.
Kanka çekil. Üç, iki.
Bu güzel olmadı.
Oldu.
Alperen dur burada.
Herkes odaya falan daldı.
Kimse bir şey olmaz.
İğrenç bir şey oldu. Abartıyorsun kanka.
Bu bir Esin, bu bir Sena, bu bir Alperen.
Ver. Hadi kanka baştan çekek video.
Kanka buraya stick.
Hadi ya farklı bir şeyler yapak.
Hayır no hayır bir şey olmaz. Evet çok güzel bir şey yapacağım şimdi.
Durun üç kişi atlayalım hadi gelin. Kanka yapma. Kanka o bizi görüyor.
Kem Esini buldum kanka.
Pompalamak.
Yastıkla atacağım ben.
Kanka o bizi görüyor.
Ne?
Vallahi görüyor. Kameralar bizi görüyor.
Hangisi? Kamera mı var?
Kanka kıpırdadı. Kuyruğu kıpırdadı.
Burada kamera mı var?
Kanka bismillah.
Nerede?
Bismillah.
Nerede kamera var?
Korkmayın korkmayın bir şey yok bir şey yok.
Maymunun gözünde. Elham okuyor.
Bir şey bir şey yok.
Ah.
Kanka kıpırdıyor.
Kanka kim kıpırdıyor ya?
Korkmayın bir şey yoktur yoktur yoktur. Size her şeyden korkmayın.
Yüzüne bak.
Bu mu?
Ender mi bu?
Kanka hayır hayır üstündeki maymun. Arkadaşlar maymun kıpırdıyor.
Yalancı.
Hayır ya kuyruğu
Kanka bak ne yapsak bize bakıyor bak. Kanka tut şunu.
Kanka çekilin atlıyorum.
Dan daradan dan daradan.
Dur kanka şuraya şuraya şey yap kanka. Şuraya tut kanka. Kamerayı tut.
Kanka ver ben tutayım ver.
Tut kanka yere bak. Kanka çeviriyorum. Atıyorum bak yine aynı. O şekilde değil kanka bak. Çekil kanka. Bak kanka. Hep yerine bakmak zorunda. Sinir oluyorum. Arkadaşlar bak kırmızı ışık var. Kırmızı ışık ne demek? Biz görebiliyor demek. Neyse koyalım.
Kanka bir dakika bir babamın uygula dediği taktiği uygulayacağım.
Kırmızı ışıkları öldürdü. Kaçtı.
Kanka bunun gözünü çıkartak.
Çekilin be. Hayır.
Ya Allah!
Kanka yapma.
Bismillah. Kanka bunun içinde cidden kanka bak. Bak kanka uzun uzun arkadaş uzun şuradan.
Dudu. Ya yapma.
Buranın içine böyle küçük kamera koyuyorlar kanka.
Allah Allah.
Bak kanka koydum ya. Bak. Ay.
Alper sen
Oha! Oha!
Evet.
Oha!
O sürdü.
Kanka.
Ben niye sürdüm?
Hayır!